Şu an ah, Mario Exe geçti. Yemin ederim drone önünden hızlı bir şekilde geçti.
Oha.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Super Mario'yu biliyor musunuz? Super Mario'yu sen biliyor musunuz? Daha önce oyunlarını falan oynuyorduk bunun.
Evet.
Çizgi filmleri falan vardı arkadaşlar. Daha sonrasında internette bir sürü oyunu vardı.
Kırmızı şapkalı.
Ve biz de bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Drone ile Super Mario Exe'yi arayacağız arkadaşlar. Mario Exe bu Mario'nun korkunç hali. Gerçekten bizi çok çılgın bir video bekliyor arkadaşlar. Bu video sizlerden tamı tamına bin like bekliyorum. Eğer ki bin like gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Mutlaka şimdi alt taraftan videomuzu beğenin, kanala abone olun ve daha sonrasında ne yapın, bildirimleri açın arkadaşlar. Videomuzdan anında haberdar olun. Neyse arkadaşlar, yorumlara da Mario Exe yazan herkese kalp atacağım. Hadi bakalım, saz beklemeden videomuza geçelim geçelim geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi drone'u uçurdum ve şu anda telefonla kontrol ediyorum arkadaşlar drone'u. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ormanlık bir alan var. Ben de zaten bu ormanlık bir alanda izlemek istedim arkadaşlar bu görüntüleri. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar ormanlık alanlarda Super Mario'yu daha kolay bulabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle drone'u çeviriyorum, yola bakıyoruz. Yolda bir sürü arabalar falan geçiyor. Gerçekten arkadaşlar şu anda ortam çok kalabalık biliyor musunuz? Eğer burada Super Mario'yu görürsek, yani Mario Exe'yi görürsek büyük ihtimalle başımıza bela olabilir arkadaşlar bu Mario. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda neler var? Bunlar neler böyle? Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an burası neresi galiba? Ha tamam tamam, burası arkadaşlar otobanın kenarında bir yer. Otoban da hemen şu sol tarafta bak. Serdar biliyor musun şu sol taraftaki yeri? Hemen ormanın yan tarafı var ya, o tarafı gösteriyorum ben şu anda.
Hı hı.
Evet şimdi arkadaşlar ormandan dışarı doğru çıkıyoruz artık ve burada insanlar falan var. Orada oturuyor galiba, gördünüz mü? İki, iki tane bir şey var alt tarafta. Yani onlar insan. Evet evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dere falan da var. Derenin yanından geçelim mi ya? Dereye gidelim mi sizce arkadaşlar? Gidelim mi sence? Neyse derenin o taraflara bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Hadi Mario Exe neredeyse çık ortaya bak. Drone'u kontrol etmekte zorlanıyorum ya. Oğlum nerede bu ya? Nerede bu ya? Hadi artık çıksana karşımıza ya. Of arkadaşlar bakın şu anda aramaya devam ediyoruz bu Mario Exe'yi. Biliyorsunuz ki bu Mario Exe son zamanlarda baya gündem olmaya başladı arkadaşlar. Bir anda dedi ki artık bu gündemde ben olacağım. Sizi ben korkutacağım falan dedi arkadaşlar. Gerçekten çok değişik deli bir ya. Hatta bu Super Mario'yu biz telefondan arayabiliriz arkadaşlar. Veya WhatsApp'tan onunla konuşabilirim. Bakalım deneyeceğiz. Neyse şu drone'umuza bir hakim olmaya çalışalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda insanların içinde aramaya devam ediyoruz. Her yerde arabalar, insanlar, yeşillik, bahçe, kır, her şey var arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Neredesin sen Super Mario? Çık lan ortaya Mario Exe. Senin o Mario Exe, Exe misin, neymişsin? Sen nesin lan? Hayırdır lan sen? Seni öldürürüz bak ha. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Şu anda Mario'yu, Exe'yi aramaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki bu akşam dev derbi var. Beşiktaş Galatasaray derbisi. Ve ben Fenerbahçeliyim. Siz hangi takımı destekliyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarınıza takımınızı yazın yorumlara. Galatasaray mı, Beşiktaş mı yoksa bugün maçı olmayan Fenerbahçe mi? Fenerbahçe dün Sivas'ta yaptı arkadaşlar.
Ankara Gücü.
Ankara gücü mü diyorsun sen? Wow. <laughs> Ankara güçlü seni. Evet, aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha böyle iç tarafa yaklaşalım.
Ve neler çıkacak görelim. Vallahi bak bu drone'u şu an bu havada kontrol etmek çok zor biliyor musun Serdar?
Evet. Hava biraz rüzgarlı burada.
Evet evet. Bu arada arkadaşlar bakın videoyu buraya kadar izleyip de beğenmeyenler varsa mutlaka videoyu beğensin. Bak gözüm sürekli hep burada arkadaşlar. Çünkü drone suya düşerse ben mahvolurum ha. Mutlaka videomuzu beğenin arkadaşlar. Eğer ki burada güzel bir like sayısı gelirse Mario Exe videolarının devamı gelecek. Oğlum şu an suyun üstünde tutuyorum ya drone'u. Vallahi korkuyorum ha Serdar. Acaba drone düşer mi diye cidden korkuyorum biliyor musun?
Riskli iş abi.
Bak bak şu an şeyi var burada Serdar, köprünün altı var. Yemin ederim bir insanı korkutuyor yani bu köprünün altı ya. Bak orada çok garip bir otobüs var lan. Otobüs geçiyor. Neyse. Bak oğlum buralarda bir şey mi var acaba, anlamadım. Dikkatli bir şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Eğer benim de gözümden kaçan bir şeyler varsa mutlaka dakikasıyla birlikte onu yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı? Çünkü ben de insanım sonuçta. Benim de gözümden kaçan bir şeyler olabilir. O yüzden mutlaka ne yapıyorsunuz? Yorumlara dakikasıyla birlikte yazıyorsunuz. O, o ne lan? Oha! İki tane insanmış. Yemin ederim Mario Exe sandım onları. Baksanıza şunlara. Oğlum bir dakika, o Mario mu lan yoksa? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Oğlum bu kim lan? Mario mu lan yoksa bu? Yok başka biri galiba ya. Kameraya çok yaklaştı arkadaşlar şu anda adam. Bir an Mario Exe'ye benzettim adamı biliyor musunuz? Serdar sence de benzemiyor mu lan?
Görmüyorum ki ben şu an.
Bak oradan bak yukarıdan.
Bakayım.
Benzemiyor mu?
Oha! Harbi benziyor lan.
Kırmızı kıyafeti var, bir de Mario'nun da kırmızı kıyafeti var.
Şapkalı kırmızı.
Vallahi bak bir korkmaya başladım. Gel biraz şu yan tarafa geçelim Serdar. Gel ben de gel, drone'u kaybetmeyeyim lan.
Geçelim canım. Oğlum düşürme sakın ha.
Bir ara ben drone'u kaybettim zaten arkadaşlar. Şöyle şu ağacın yanına gelelim arkadaşlar.
Sakın.
Bak şu an drone'u iç tarafa doğru götürüyorum arkadaşlar. Ve hala göremedik Mario Exe'yi. Mario Exe neredeyse çık lan ortaya, seni mi bekleyeceğiz lan iki saattir. Takipçilerim seni arıyor her yerde. Onu bir bulsak var ya ne yapacağız? Döveceğiz. Öldüreceğiz onu. Mario Exe sen bittin. Seni var ya ham yapacağız böyle, döveceğiz. Hadi bakalım. Evet canlar. Şimdi Mario Exe'yi aramaya devam ediyoruz. Ve ben bu köprüye takıldım kaldım arkadaşlar. Bu köprünün altında acaba bir şey mi var ya? Anlamadım ya. Vallahi bak bu köprü beni bir şaşırttı. Oğlum o kim lan öyle bisikletle geçen biri var. Vallahi bak ben bu bisikletlerden korkmaya başladım arkadaşlar. Bu bisikletler bela olmaya başladı ya. Yemin ediyorum siz bela mısınız lan bisikletler? Ha bisikletler yazın lan yorumlara. Hadi bakalım. Canlar şu anda gördüğünüz gibi aramaya devam ediyoruz. Bakın hala videomuzu beğenmeyenler var. Onları görüyorum. Videomu niye beğenmiyorsun kankam? Lütfen şu videoyu beğenir misin? Lütfen beğen. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda artık suyun kenarından ayrılıyoruz. Çünkü ben bu suyun yanında drone'u sürerken gerçekten çok korkuyorum ya. Bu su beni korkutuyor biliyor musunuz? Azıcık oturayım arkadaşlar. Şöyle drone'u rahat rahat sürmek istiyorum. Evet. Şu an burada bir su var.
Etrafta kimse yok. Bak genelde böyle korku karakterleri etrafta insanların olmadığı zamanı e, seçer arkadaşlar. Ve der ki etrafta kimse yokken hemen biz bir gün yüzüne çıkalım derler arkadaşlar.
Etraf sakin.
Evet evet şu an çok sakin biliyor musun Serdar? Etrafta kimse yok. Eğer gelirse var ya hiç şaşırmam. Çünkü bunlar harbiden böyle insanların olmadığı zamanda geliyor.
Oğlum drone değil de direkt bizim yanımıza gelirse daha sıkıntı olmaz mı? Kaçamayız.
Aynen düşünsene benim arkamdan geliyor şu an.
Drone'a bakarken bir anda geliyor.
Aynen aynen oğlum ondan çok korkuyorum. O yüzden drone'u çok uzakta uçuruyorum şu an. Drone ta şu tarafta Serdar.
Aynen, dikkat et. Aman bizi bulmasın.
Ormanın diğer tarafında.
Bizi bulmasın.
O yüzden çok çok uzaktan drone'u takip ediyoruz canlar. Eğer drone şurada falan olsaydı yemin ederim bu Mario Exe bana da bela olurdu. Evet ba- ba- bakıyoruz arkadaşlar. Ama şu an bir şey göremiyorum ha etrafta. Değil mi? Yok bir şey.
Hı hı.
Aynen aynen. Şu an... Ah! Mario Exe geçti. Yemin ederim drone önünden hızlı bir şekilde geçti.
Oha.
Sesi duydun mu sen? Ta buraya geldi lan ses. Drone çok uzakta ama.
Püf etti böyle.
Aynen. Oğlum o kadar hızlı geçti ki. Nereye kayboldu lan bu? Yemin ederim ben böyle bir hız görmedim ya. Kameranın önünden uçup gitti lan resmen. Nasıl böyle bir hız olabilir ya?
Çok hızlı.
İnanılmaz hızlıydı.
Aynı Super Mario oyunundaki gibi.
Oğlum yok böyle bir şey. Oyunda bile bu kadar hızlı değildi lan. Gerçek hayatta daha hızlıymış.
Daha mı hızlı? Oha.
Evet evet. Neyse biz aramaya devam ediyoruz. İnşallah bu sefer kameramızın yanına gelir de görürüz onu. Yani drone'un yanına gelsin. Kameranın yanına gelmesin oğlum. Kamera hemen burada. Buraya gelirse bize bir şeyler yapar mı lan acaba Serdar?
Sıkıntılı.
Neyse. Bakın şu anda aramaya devam ediyoruz. Bu Mario Exe'yi bu sefer yakalamak istiyorum ya.
Roket gibi geçti.
Yakalar mıyız acaba?
Zor.
Zor mu? Niye lan?
Roket gibi geçiyor ya.
Roket gibi geçiyor hem de nasıl?
Kamera algılayamıyor onun hızını.
Gerçekten inanılmaz hızlıydı. Bakın canlar biz hala aramaya devam ediyoruz. Orada futbol sahası var. Orada az mı futbol oynadık lan Serdar?
Ah lan.
Kuzey Yakası stadı orası.
Biliyorum.
Vallahi çok futbol oynadık arkadaşlar biz orada. Bakın şimdi stadın önüne geliyorum. Orada da az mı gol attım? Orta sahadan çok gol attım arkadaşlar ben orada. Bakın şimdi stadın üstüne geldik. Neyse stadın üstünden ayrılalım bence. Yavaş yavaş stadı geçiyoruz canlar gördüğünüz gibi. Ben bu Mario'yu gerçekten bir daha görmek istiyorum. Hatta bu sefer gelsin drone'un yanında beklesin lan. Yemin ediyorum eğer onun birazcık cesareti varsa gelsin drone'un yanında.
Gelsin.
Görelim bakalım. Görelim görelim görelim. Evet şu anda hala içeri doğru gidiyorum canlar. Acaba bir şeyler var mı diye çok da yaklaşmak istemiyorum zemine. Çünkü Mario Exe drone'u görürse kapıp götürebilir yani cidden. Hiç belli olmaz. Baksanıza şu an yakınlardan aramaya devam ediyoruz. Nerede lan bu Mario Exe? Nereye kaybolmuş olabilir lan bu kadar kısa sürede?
Hiçbir fikrim yok. Çok hızlı.
Bak cidden aşırı hızlıydı ya. Ben hayatımda böyle bir hız görmedim. Bu nasıl bir hızdır ya? Sen nasıl böyle hızlısın ya? Vallahi çok hızlıydı ya. İnanılmaz hızlıydı. Serdar sen de benim arkama falan bak da arada etrafa falan bak. Cidden olur mu olur? Belli olmaz ha. Mario Exe çıkmasın bir yerlerden.
Bakıyorum bakıyorum, sıkıntı yok şu anlık.
Vallahi arkadaşlar hiç belli olmaz biliyor musunuz?
Şu an bakıyoruz, yukarı doğru çıkacağım şimdi. Oğlum drone ses çıkarmaya başladı. Şarjım bitiyor lan acaba drone'un? Vallahi bak drone'dan sesler gelmeye başladı.
Düşmesin.
Bakın canlar, futbol sahasına gel. Lan bir dakika bir dakika. Futbol sahasına geldim. Arkadaşlar görüyor musunuz şunu?
Ne oldu?
Mario Exe şu anda orada. Oğlum bu ne lan? Görüyor musun Serdar?
Oha. Oğlum çok kötü.
Futbol sahasında oğlum, ben bir de orada bu. Drone gitti. Yemin ederim drone gitti. Serdar yürü. Serdar yürü.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kanka drone gitti oğlum, drone gitti. Gel gel.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gel gel. Drone'u çarp, drone'a çarptı resmen.
Drone gitti abi. Drone'umuz gitti.
Oğlum şaka gibi, yemin ederim şaka gibi ya.
Oha.
Oğlum ne yapacağız, oğlum ne yapacağız ya, ben bir daha video falan çekmiyorum lan.
Abi. Abi.
Ne diyor, ne diyor, gerizekalı mısın?
Şurada.
Mario Exe şu anda orada, görüyor musunuz?
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, ben burada videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın ve bay bay.